Her bitiş bir yeni bir başlangıçtır.
Öyle mi?
E, sistemler değişiyor zaten. E, maalesef ki öncelikle bir sıkıntılı e, süreç alır.
Süreç olacak.
Çünkü neden? Hepsinden güzel haberler alabiliriz adım adım.
Hepsinden. Oo, çok iyi.
Adım adım ama o nadir elementler konusu en çok da o bizleri gerçekten ekonomik anlamda çok yükümüzü alacak.
Tamam. Anladım. Tamam.
Herkese rahatlatacağını düşünüyorum.
Tamam. Bugün sevgili Melek Özen'le birlikteyiz. Nefes, beden e, ve enerji eğitmeni.
Enerji.
Yani bakmayın bazen böyle takılıyorum. E, kendisini çok iyi tanıdığım halde bazen böyle sıkıntılar oluyor, unutkanlık.
Estağfurullah.
Çok yoğunuz, beynimiz çok yoruluyor gerçekten. Her gün gündemi takip etmek yoruyor. Ama çok da güzel şeyler duydum sevgili Melek Özen'den. Şimdi ben merak ediyorum, eminim siz de merak ediyorsunuz. on dört Mayıs seçimlerinden sonra Türkiye'de neler olacak? Gezegen dizilimleri, güneş tutulmaları, şunlar bunlar etkili olur mu?
Hı hı.
Sıkıntılı süreç ne kadar gider veya mutlu süreç ne kadar gider bilemiyorum artık, sen anlatacaksın.
Hı hı. <laughs>
Hani on dört Mayıs seçimlerinden sonra ne olur Türkiye ve bir de o meşhur Eylül, yirmi Eylül tarihini senden bekliyorum.
Tamam. Ee, hocam ben her zaman zaten hani e, tabii ki güneş tutulmaları, dizilimler bunları çok fazla dikkate alırız.
Hı hı.
Ama hep hani ben kendi çalışma sistemimde enerjisine bakarım. Geleceğin enerjisine e, bakıp oradaki e, bilgileri aslında biraz anlamaya çalışırım.
Evet.
Çünkü daha olay olmadan onun enerjisi aslında dünyaya yavaş yavaş iner ve o geleceğin enerjisine baktığınızda hangi olasılıkların olabileceğini de çok rahatlıkla tahmin edebilirsiniz.
Gelir.
Şimdi burada e, seçim e, aşamasından sonraki süreci ben biraz bahsedeyim.
Evet.
E, seçimlerden sonra tabii ki aslında o beklenen ekonomik süreçler, e, biraz daralmalar, sıkıntılı haller hep böyle e, güllük gülistanlık gitmeyecek.
Bir dakika. Yani seçim sonrası biraz piyasalar daralacak. Onu mu anlıyoruz?
Evet, yani çok da hani böyle insanlara umutsuzluk vermek istemiyorum ama yani bu tabii ki e, şu anda stabil tutulan bir süreç var doğal olarak, yani hani her zaman yapılan bir şey.
Hı hı. Evet. Tamam.
E, bu süreçten sonra, seçimden sonra yani burada aslında gerçek realite yavaş yavaş bizlere yansıyacak, ortaya çıkacak.
Ortaya çıkacak.
O süreç biraz sancılı olacak. Çünkü zaten güneş tutulmaları da bunları destekliyor. Çünkü zorlayıcı enerjiler var. Çok kadersel döngüler var. Yani bu hem insanların bireysel hayatlarında hem de baktığımızda genel dünya anlamında kadersel döngüler olacak.
Hı hı. Bir dakika. Çok önemli anlaşılabilmesi için. Şimdi seçim sonrası biraz sıkıntılı bir süreç bizi bekliyor dedin.
Tabii ki hocam. Ekonomik anlamda.
Ekonomik anlamda bunu anladık. Yani Melek, e, sevgili Melek şöyle demek istiyor. E, aslında diyor e, Hani şu an seçim ekonomisi nedeniyle serbest bırakılan paranın artık toplanma ve kredilerin geri çağrılma zamanı.
Evet.
Tamam, buraya kadar anladık. Güneş tutulması nasıl zorluyor? Yani enerjileri zorluyor derken her şeyi mi zorluyor? Ekonomiyi, insanları, dünyayı.
Kesinlikle öyle. Çünkü çok e, sert tutulmalar bunlar ve o enerjilerle uyumlanmak için de bazı şeylerden fedakarlık etmek gerekiyor.
Evet. Tamam.
Yani burada e, çok keskin bir bıçak gibi bireysel hayatlarımızda da bir sürü insan çıkacak ve bir sürü yeni insanı da merhaba diyeceğiz.
Evet.
Her bitiş bir yeni bir başlangıçtır.
Öyle mi? Yeni isimler çıkacak diyorsun. Her alanda mı?
Aa, aa, evet, ben hep daha çok insanların bireysel alanıyla çalıştığım şey kesinlikle hocam.
Evet.
Yani bu genel olarak global olarak baktığımızda şu an direkt hani akışta geldi. Kesinlikle öyle. Dünyada da yeni insanları, yeni isimleri e, duyabiliriz.
Tamam.
Çünkü e, sistemler değişiyor zaten. E, döngüler değişiyor. Bir kapanış, bir e, başlangıç olabilmesi için bu güçlü enerjilerde insanların uyumlanabilmesi için e, maalesef ki öncelikle bir sıkıntılı e, süreç alır.
Süreç olacak.
Çünkü neden? Uyumlanmadır bu. E, hem kendi hayatlarımızda yeni olaylara, durumlara e, ya da yeni bize gelecek tesirleri alabilmemiz için o seviyeye gelebilmemiz lazım. A- aynı zamanda dünyanın da bir frekansı var. Dünyada o yeni enerjiye geçerken maalesef ki bizi önce bir o e, zorlayıcı etkileriyle bir yüzleştirir. Sonra ama e, Türkiye hani ve Türk halkı açıkçası çok esnek ve hani uyum açısından çok daha hani diğer ülkelere göre çok daha fazla avantajlıyız.
Evet.
Yani biz başımıza bir şey geldiği zaman hemen onu kabul edip aksiyon alabiliyoruz, uyumlanabiliyoruz.
Evet.
Bu bizim e, güzel bir özelliğimiz, güzel bir avantajımız.
Avantajımız.
Ne kadar kötü olursa olsun orada bir anında bir teslimiyete geçip bir şeyi hatırlayıp, Yaradan'ı hatırlayıp ondan sonra ne yapabiliriz'e bakabiliyoruz.
Evet.
Ki bu süreçin de şöyle bir haberini de vermek isterim. Hani bu çok da uzun süreceğini ben tahmin etmiyorum. Ekonomik o daralmanın işte hani bu Eylül'e kadar, yani Eylül ve Ekim aralığında biraz güzel sürprizin müjdelerin bence Türkiye'yi beklediğini düşünüyorum.
Çok güzel. Hı hı. Eylül. O çok iyi. Şimdi burayı noktalayalım. Eylül'e en son <laughs> gelelim. Çünkü Eylül'de gerçekten beni de çok sevindiren bir takım haberler gelecek gibi görünüyor. Ee, şimdi tabii ki hani ülkenin doğalgaz yatakları, maden yatakları var.
Hı hı. Evet, evet hocam.
Bunlar zaman zaman açığa çıkmaya başladı. Yani açıkçası.
Artık durdurulamayacak bunlar.
Ha, yani e, evet gelişmeler oluyor ama dünyada da tuhaf gelişmeler oluyor. Mesela artık çevremizdeki savaş gittikçe kızıştı. Çünkü Sudan birbirine girdi. Sudan'la Türkiye'nin ilgisi ne dersen, ne yazık ki Türkiye'nin orada insanları var. üç bin beş yüz kişi. Şu an rehin kalmış durumdalar ve bugün itibariyle Sudan'da kimin kimi öldürdüğü belli değil. Bir katliam işleniyor. Şehrin içinde korkunç bir savaş var. Ordunun iki kesimi savaşıyor arkadaşlar. Dolayısıyla sivil, çocuk falan dinlemiyorlar.
Kim hangi bölgede konuşlandırmışsa orayı havadan bombalayıp yok ediyorlar. Yani çevremiz ateş çemberine döndü. Çünkü bugün Lübnan'da da e, Suriyeli göçmenler kamplardan çıkartılıp kamyonlara bindirilip zorla ülkelerine gönderildi. İyi mi kötü mü bunu ayrıca tartışırız ama bunların hepsi bir karmaşayı işaret ediyor. Çok net biçimde.
Evet.
Ayrıca e, İsrail gene Suriye'ye bir takım ataklar gerçekleştirdi. İran'la ilgili bir savaş patlamak üzere, Türkiye tam ateş çemberinin ortasında. Bu kadar kötü haberden sonra şöyle anlatıyorum. E, Türkiye yine de Eylül ayında bütün bunlardan kurtulacak diye böyle bir içimde umut var. Çünkü senin anlattıklarından. Şimdi e, seni dinliyorum. Eylül'de ne olabilir Türkiye'de? Gökten para yağar mı yani?
Şöyle hocam, yani tabii ki bundan kurtulacak derken etrafımızdaki o olaylardan etkilenmememiz mümkün değil.
Evet. Evet.
Fakat e, burada bunların dışında başka şeyler olacağını, hani benim hissiyat ve öngörüm o yönde.
Anlıyorum.
Yani bugüne kadar aslında Türkiye'de birçok e, hani bu işte yer altında zenginliklerimiz özellikle çıkartılmıyor ve bir süredir aslında çık çıkartılmaya çalışıp işte bunu halkla e, buluşturulma olasılıkları çok fazla artıyor.
Tamam.
Güzel haberler gelecek.
O güzel yani.
Yani bu bizim ekonomimizi işte hani orada ekonomik olarak adım adım yansımaya başlayacak ve bunlar artık <laughs> ve artık işte ondan sonra Türkiye'nin güçlenmesi ve şahlanması aşaması aslında kendi yeraltı zenginliklerine sahip çıkıp ve artık hiç kimsenin e, bir hakimiyeti altına girmeyip, yani aslında hani girdi de diyemem ama bir şekilde engelleniyordu, öyle söyleyelim.
Evet. Evet. Nihayet iyi bir haber duyduk yani, değil mi? Hı hı. Evet.
Artık bu engellemelerin de e, engellenemeyeceği boyuta geldiğimiz için açıkçası şimdi artık süreç e, Türkiye'nin lehine, ekonomik anlamda güçlenmesiyle birlikte bu sefer e, tam tersi bir döngüye girecek.
Şey, e, bunun siyasi iktidarla ilişkisi yok.
Yok.
Zaten biraz önce söylemiştin.
Yok.
Yani iktidarla ilgisi, ilgisi yok.
Kesinlikle.
Devletle ilgisi var, Türk devletiyle.
Evet.
Yani burada isimlerin önemi yok. Onu belirtelim. E, ama Türkiye'nin yükseliş trendinin başlayacağı tarih bu.
Evet, artık başlıyor Allah'ın izniyle.
Yani iktidarın ne oldu, kimde olduğunu falan çok önemi yok demek istiyor Melek. E, çünkü devlet yükselen, evet.
Kesinlikle kim olursa aslında e, şans oraya yansımış olacak.
Yani kim olursa o şansı iktidardakinin şansı olmuş olacak.
Sahip olacak.
Çünkü inanılmaz bir yükselişten bahsediyor. Ee, her ne kadar ben sordum, gene sorayım. Bu altın, gümüş, petrol, doğalgaz ya da başka bir şey mi, yoksa şimdilik o konuda susayım mı diyorsun? Ne diyorsun? Nasıl bir şey bu?
Aslında hepsinden güzel haberler alabiliriz adım adım.
Hepsinden. Oo, çok iyi.
Adım adım ama o nadir elementler konusu da hocam biliyorsunuz ki sizin çok anlattığınız şey.
Tamam. Nadir toprak elementleri, evet.
Evet, e, ben az- onlarda da açıkçası güzel haberler bekliyorum.
Tamam.
E, ve özellikle bizim doğalgazımız en çok da o bizleri gerçekten ekonomik anlamda çok yükümüzü alacak.
Anladım. Tamam.
Herkese rahatlatacağını düşünüyorum.
Tamam.
Ee, bir de petrol konusu benim açıkçası bu üç konuda daha hızlı bir
Petrol. Tamam. Altın. Altın nasıl?
altına daha zaman var diyor iç sesim ama yani içgörüm diyeyim.
Var. Tamam.
Ama ilk başta hani öne çıkacak olan zannedersem bunlar.
Bunlar. Bir de uranyum gibi bir şeylerden geçen gün bir şeyler oldu yani. Uranyumla ilgili Türk topraklarında giriyor.
O da nadir elementlerine giriyor değil mi hocam?
Hı hı.
O zaman o e, nadir elementlerin içerisinde ise onlarla ilgili de bir gelişme olabilir. Çünkü hani hissiyatımı böyle sorduğumda e, gelen hani nadir element diye geldiği için o da e, onların içerisinde e,
Anladım. Çok iyi. Yani o zaman e, gayet güzel, ilk defa iki yıldan sonra, özellikle bu pandemiden sonra çok güzel e, birkaç haber almış olduk. Ama sevgili Melek şöyle diyor. Yani seçim sonrası kim olursa olsun belli bir daralma yaşayacağız. Bir kere bu net.
evet, onun bir uyumlanma da diyebiliriz hocam ona.
Peki iklim krizi. Tamam. Hadi uyumlanma dedik. İklim krizi konusundaki öngörün ne? Yani Türkiye bu sene evet yağmur almaya başladı ama barajların doluluk oranı hani İstanbul'dan veya diğer yerden yola çıktık mı yüzde kırklarda falan şu an.
Hı hı.
Ee, ne dersin kıtlık, yani susuzluk konusunda yaşayacak mıyız?
Orada biraz tabii o konularda da sıkıntı biraz yaşayacağız. Özellikle yazın sonuna doğru. Ee, burada artık iyice ne o rezervlerinde e, tamamen hani e, çok azaldığını göreceğiz.
Bir dakika, yazın sonuna doğru su konusuna dikkat mi etmeliyiz?
Evet, Ağustos ayı. Ağustos ayı yani idare kullanalım ki Ağustos'ta böyle bir sıkıntı yaşamayalım. Geçmiş deneyimlerimize de bakarsak benim o küçük zamanlarımda gerçekten de hani çok kıtlık, su kıtlığı yaşıyorduk ve e, böyle bidonlara doldurup bir şekilde kendi su ihtiyacımızı gidermeye çalışıyorduk.
Tamam. Evet, biliyorum. Evet.
Bu sefer ona bile muhtaç kalabiliriz. Yani gerçekten dikkatli ve idareli, şimdiden bilinçli ve şuurlu olarak bence sularımıza çok dikkat etmeliyiz. Ama bu tabii ki şimdilik kısa bir tedbir. Aslında bunu daha büyük bir projeksiyonda değerlendirmeli diye düşünüyorum ülkemiz.
Yani o evet, e, su işleri, evet.
Bu suları değerlendirmek artık gerekecek çünkü bundan sonraki süreçte gerçekten de o kadar e, hani barajların olmayacağız iki bin yirmi beşe kadar, özellikle hani iki bin yirmi beş hep tavan o kıtlık konusunda, hem yiyecek konusunda hem su kıtlığı, e, su savaşları gibi.
Su bolluğu içinde olmayacağız yani. Öyle mi? Bir dakika, çok ciddi bir konuya iki bin yirmi beşe kadar istim üstünde ve tehlikeli miyiz? Tehlikede miyiz yani?
Kesinlikle sadece biz değil hocam, tüm dünya.
Dünya.
O yüzden hani biz bunun bilinci farkında olarak şimdiden tedbirimizi alırsak o süreçleri çok daha iyi yönetebiliriz. Zaten biliyorsunuz iki bin yirmi beş hani tüm dünyada kaosun oldu ve hani bütün aslında e, hızlıca gittiğimiz yerde asıl patlamanın yaşanacağı yıl.
Yani.
Belki adım adım gidiyoruz ama işte orada belki de beklenen tüm olasılıkların gerçekleşme ihtimali Çok yüksek. iki bin yirmi beş.
iki bin yirmi beş, yani arkadaşlar iki bin yirmi beş için e, tüm dünyaya buradan şimdiden bir uyarı gönderdi sevgili Melek Özen. Hem su kıtlığı hem yiyecek kıtlığı ve de savaşlar açısından.
Ekonomi.
Çünkü büyük değişimlerin yaşanacağı tarih olarak belirtti. Ama biz önümüze bakacağız.
Evet.
Çünkü önümüzde çok güzel haberler var.
Tabii ki.
Dediğim gibi nadir toprak elementleri konusunda özellikle. Ha, bunun cinsini çok belirtmedi ama hani iki üç tane şeyden bahsetti.
Evet.
Ee, inşallah bunların hepsi gerçek olur. Çünkü e, çok sıkıntılı bir süreç yaşadık ve dediğim gibi ben iklim konusuna çok fazla hani eğilen biriyim.
İnşallah çıkar artık ortaya.
E, kuraklık konusuna. Zaten yıllardır uyarılan videoları yayınladım. E, kar yağınca hani nerede kuraklık diye sordu arkadaşlar ama bu sene kuraklık kendini belli etti. Evet, belki son anda yırtabiliriz yağmurlar devam edebilirse ama e, yazın ne yapacağız?
Evet. Bu sene. Sene <laughs> çok zor.
Yazın büyük olasılıkla düşecek. Eğer bu kış Eylül'den sonra yağmurlar gelmezse gerçekten su felaketiyle karşı karşıya kalabiliriz. Su zengini bir ülke değiliz. Bir kere söyleyelim.
Kesinlikle.
Ona göre düzgün kullanmak zorundayız. Sevgili Melek, teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Kısa, öz ve çok hızlı bir video oldu.
<laughs>
Zaten bilerek yaptık bunu. Yani direkt sonuç odaklı oldu.
Evet.
Her şey için teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Artık e, hani bu zenginliğin içerisinde e, fakir değil gerçekten zengin olan bir ülkeye dönüşmek niyetiyle, dileğiyle ben de herkesin bayramını kutluyorum.
Teşekkür ederiz. Herkese iyi bayramlar.